Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk çektiğim güllaç videosunu o kadar beğenmişsiniz ki, beni o kadar linçten linçe sürüklemişsiniz ki hemen yenisini çekmek istiyorum. Tekrar bir şekilde farklı bir şey yapmayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaki tarif, süt oranı, şeker oranı hepsi sabit. Ben ekleme ya da çıkarma yapmadan tarifi yapıyor olacağım. Uygun bir tencereye beş su bardağı sütü alalım. Bir paketi için iki buçuk su bardağı süt kullanabiliyorsunuz. Ben iki paketini tek tepside yapacağım için beş su bardağı sütü tencereme alıyorum. Üzerine iki buçuk su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Güllacımın süt şerbeti böylelikle hazır oluyor. Hemen kaynamaya alıyorum. İyice fokurdattıktan sonra ılıtıyorum ve hemen kullanıma hazır hale gelecek. Diğer yandan içine kullanmak için cevizimi bu şekilde dövüyorum. Ne çok küçük ne çok büyük yapın. Ağıza gelsin biraz daha lezzetli olması açısından. Üzerinin süsü için de çilek ya da nar ya da mevsim meyvesi ne isterseniz kullanabilirsiniz. Hemen güllacı yapmaya geçiyorum. Güllaç yapraklarımı koyarak iki tarafını da ıslatarak güzel bir şekilde diziyorum. Küçük bir borcam kullanabilirsiniz. Ben orta boy kullandım. on ikiye on iki yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde bütün güllaçlar bitene kadar sadece orta kısmına cevizi ekleyeceğiz. Hepsini bitiriyoruz. Bu arada ilk videomda bana cimri diyenler olmuş. Bu beni üzer. Çünkü her şeyi bol bol kullandığımı düşünüyorum. Tariften çıkmadığım için belki size böyle geliyor olabilir. Bu videom onlara gelsin. Hepinize selam olsun diyorum. <laughs> Güllaç videoma devam ediyorum. Güllaçların yarısı bittikten sonra cevizini ekliyorum orta kısmına. İki katta bir, üç katta bir de ekleyebilirsiniz ama o kadar yoğun sevmediğimiz için tam orta kısmına ekliyorum. Burada cimri olmayın lütfen. Elinizi bol tutun.
Güllaçların hepsi bittikten sonra bütün sütü de üstüne ekledim ve soğumaya bırakıyorum. Yarım saat kadar kalması bütün sütü emmesine yeterli olacaktır. Şimdi süslemesine geçiyorum. Süsledikten sonra servis edebilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Daha fazla video için yorumlarda belirtebilir veya profilimi ziyaret edebilirsiniz.